Aşağıdaki sınıflandırma birimleri ile bu birimlerde yer alan birey sayıları arasındaki ilişki grafikte gösterilmiştir. Buna göre X, Y, Z ile gösterilen sistematik birimlerden aşağıdakilerden hangisidir? Normalde Türkiye Cumhuriyeti futbol takımı sahaya şut attı. T tür en az birey sayısına sahip. A da alem en çok birey sayısına sahip. O zaman en az olan ilk şu tür olur. Kırmızı olan. X onun bir fazlası, bu cins olur. Z en büyüğü, bu alem olur. Alem olur. Sonra cinsten sonra şu familya olur. Aile. Sonrası e, Türkiye Cumhuriyeti futbol takımı. O zaman Y de takım olur. Burası şube, burası alem zaten. Şimdi o halde cevabımız B seçeneği olacaktır. Aralarında verimli döller oluşturabilen iki farklı canlı ile ilgili hangisi doğrudur? Bunlar aynı türe aittir. Aynı tür olacak bunlar. Aynı tür. Mesela insanla insan. Vücut hücrelerinin kromozom sayısı farklıdır. Yanlış. Aynıdır. Mesela kırk altı kromozoma sahip insan vücut hücreleri. Farklı sınıflarda yer alır. Yanlış. Türü aynıysa cinsi, familyası hepsi aynıdır. Farklı türdür. Hayır. Farklı tür olsa verimli döller oluşturamazlar. Farklı hücrelerin kromozom sayısı aynıdır. Evet, farklı hücredir. Mesela biri sinir hücresidir, biri kas hücresidir ama hepsi kırk altı kromozomludur. Farklı cinslerde yer alır. Yanlıştır. Aynı cinslerde yer alırlar. O yüzden doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Yukarıda verilen Latince isimlerden hangisi tür adıdır? Tür adı olabilmesi için ikili isimlendirme olması lazım. İkili isimlendirme. O zaman tür adı olur. İkili isimlendirme. Pinus nigra, karaçam, ikili isimlendirme doğru. Carnivora, hayır, ikili isimlendirme değil. Etçil demek. Felis domesticus, evet, ev kedisi demek. Pinus nigra karaçam demek. Felida kedigiller demek. Kedigiller ailesi demek. Kedigiller. Bu da e, tür değildir. Tür olabilmesi için ikili olacak. Pinus nigra gibi, Felis domesticus gibi. O yüzden doğru cevabımız bir ve üç B seçeneği olacaktır. Aşağıdaki grafikte bir K değişkeninin türden aleme doğru gidildikçe değişimi gösterilmiştir. Buna göre grafikteki K değişkeni hangisi olabilir? Azalmış türden aleme doğru. Birey sayısı türden aleme doğru artar. Bu olamaz. Yani bu şöyle olur, artar.
Homolog organ benzerliği bu azalır. Bu olabilir. Homolog organ benzerliği türden aleme doğru azalır. Protein benzerliği türden aleme doğru akrabalık azaldığı için bu da azalır. Çeşitlilik bu artar. O yüzden doğru cevabımız iki ve üç C seçeneği olacaktır. Arkelerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Hücre duvarı peptidoglikandır. Bu yanlış. Bakterilerinki peptidoglikan. Arkelerinki yalancı peptidoglikandır. O yüzden bu yanlış bir ifade. Histon proteini bulundurmazlar. Yanlış. Bulundururlar arkeler. Ototrof türleri bulunmaz. Yanlış. Kemosentez yapan türü bulunur. Fotosentez yapan türü bulunmaz ama kemosentez yapan türleri bulunur. Kalıtsal çeşitliliği mayoz bölünmeyle sağlarlar. Bu da yanlış. Mayoz, mitoz bunlar da gözükmez. Bunlar da yok yani. Metan gazı üreten türleri vardır. Doğru. Sadece metan gazı üreten metanojen arkeler vardır. Metanojen arkeler. Sadece metan gazı üreten arkelerdir. Bakteriler de üretemez. O yüzden bu doğru bir ifadedir. Doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Bakterilerde konjugasyon olayı ile kalıtsal çeşitlilik sağlanırken ikiye bölünme ile sağlanmaz. Bu iki olayla ilgili olarak hangisi yanlıştır? Her iki olayda da mayoz bölünme gerçekleşir. Yanlıştır. Bakterilerde mayoz kesinlikle görülmez. Mayoz, mitoz gözükmez bakterilerde. Her iki olayda da iki bakteri kullanılır. Yanlış. Bölünerek de tek ata bireyden bir bakteriden olur. Ata birey. Diğerinde konjugasyonda karşılıklı gelirler. Her iki olayda da birey sayısı artar. Yanlış. Konjugasyonda birey sayısı artmaz. Sadece çeşitlilik olur. O yüzden D seçeneği bir, iki, üç hepsi yanlıştır. Bir antibiyotik aşağıdaki olaylardan hangisine neden olması hastalık yapan patolojik bir bakteriyle mücadelede olumsuz sonuç alınacağını gösterir. Antibiyotik bakterileri öldüren bir ilaçtır. Çok fazla kullanması da zarar verir zaten. Hücre zarı yapısını bozmasına sebep olması, bakterilerin hücre zarı vardır. Bu olabilir. Olumlu sonuçla sonuçlanabilir. Hücre bölünmesini engellemesi, hücre bölünmesi var. Yani neticede sitokinez var, D N A işlenmesi var. Hücre duvarının yapısını bozması, hücre duvarı var bakteride. Buna e, yine olumlu sonuçlanabilir. Ribozomu var bakterinin, ribozomun yapısını bozması olabilir. Endoplazmik retikulumun yapısını bozması, bakterinin endoplazmik retikulumu olmadığı için e, olumsuz sonuç alınacağını gösterir. O yüzden doğru cevabımız E seçeneğidir.
Aşağıda grafikte iki farklı omurgalı canlının vücut sıcaklığının çevre sıcaklığına göre değişimi gösterilmiştir. K değişmiyorsa bu sabit ısılıdır. Sabit ısılı bir canlıdır. Bu kuş olabilir. Bu memeli olabilir. L değişken ısılı bir canlı. Değişken. Çevre sıcaklığına göre değişiyorsa bu e, kurbağa olabilir. Amfibiya. Bu sürüngen olabilir. Veya bu balık olabilir. Balık. Buna göre K ve L canlıları ilgili hangileri doğrudur? K'nın üremesinde dış gelişme görülebilir. Kuş olabilir. Kuşlarda iç döllenme, dış gelişme var. Bu olabilir. L'nin üremesi iç döllenme olabilir. L evet. Sürüngenlerde de iç döllenme, dış gelişme olabilir sürüngenlerde. L kış aylarında bazal metabolizma durumuna geçer. Evet, kış uykusuna yatabilir. Mesela sürüngenler, kurbağalar kış uykusuna yatabiliyorlar. Amfibiya yani iki yaşamlılar. Akciğer solunumu yapar. Ee, bu canlılar akciğer solunumu yapabilir. Bu da olabilir. Yani bu şekilde doğru cevabımız o zaman bir, iki, üç ve dört olacaktır. Cevabımız E seçeneğidir. Bir hücrenin heterotrof beslendiği özelliklerinden hangilerine bakılarak anlaşılabilir? Glikojen bulundurma, bazı bakteriler glikojen bulundururlar fakat fotosentez yapabilirler de. O yüzden anlaşılmayabilir. Hücre çeperi bulundurma, bitkiler hücre çeperi bulundururlar fakat fotosentez yapabilirler. Yani heterotrof beslendiği buna göre anlaşılamaz. Mitokondri bitkiler, hayvanlar bulundurabilirler. O yüzden bunu bilemeyiz. Ototrof mu, heterotrof mu? Endositoz mesela bitkiler yapmaz endositoz. Bakteriler de yapmaz endositozu. Algler de yapmaz. Endositoz yaparsa hayvanlar yapabilir. Bazı protistalar yapabilir. O yüzden endositoza bakılarak anlaşılabilir. Yani bu heterotrof beslenebilir. Çünkü e, endositoz yapan bitki yoktur. Alg yoktur, bakteri yoktur. O yüzden doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Aşağıdakilerden hangisinin görülmesi omurgalı bir canlının kuş olduğunu ispatlamaz? Vücutlarında tüy bulundurma ispatlar. Sadece kuşlarda tüy bulunur. Kemiklerin için boş olması sadece kuşlarda bulunur. Ağızlarında dişlerin bulunmaması sadece kuşlarda dişler yoktur. Yavru bakımı kuşlarda da vardır. Memelilerde de yavru bakımı vardır. O yüzden bu ispatlamaz. Hava keseli akciğer sadece kuşlarda bulunur. Yani tüy sadece kuşlarda, içleri boş kemikler kuşlarda, dişlerin bulunmaması kuşlarda, hava keseli akciğer e, sadece kuşlarda. Fakat yavru bakımı kuş ve memelilerde ortak olduğu için cevabımız D seçeneği olacaktır.
Aşağıdakilerden hangisi Protista alemindeki alglerle bitkiler alemindeki çam ağacı için ortak değildir? Kloroplast bulundurma ikisinde de ortaktır. İkisi de fotosentez yaparlar. Hücre çeperi ikisinde de bulunur. İkisinde de selüloz yapılı hücre çeperi bulunur. Nişasta ikisinde de bulunur. Ökaryot ikisi de ökaryot yapılıdır. Merkezi koful ise sadece bitkilere ait bir özelliktir. Sadece bitkilere. Algler bitkilere çok benzer. Nişasta depolar, hücre çeperi selüloz yapıdadır. Kloroplast bulundurur, ökaryottur. Algler protista aleminde çok hücrelileri de vardır alglerin. Fakat merkezi koful, kök, gövde ve yaprakları olmadığı için bitkiler alemine dahil edilmemişlerdir. O yüzden doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Bitkiler aleminde bulunan tüm türler için aşağıdakilerden hangisi ortaktır? İletim demetine sahip olma ortak değildir. Çünkü iletim demetisi olanlar var. Ciğer otları, karayosunları, bunlarda yok yani iletim demeti. Tohum oluşturma işte yine bunlarda yok, tohumsuzlarda yok. Meyve oluşturma yine tohumsuz bitkilerde yok. Fotosentez yapma tam parazit bitkilerde yok. Tam parazit, küsküt otu, ondan sonra canavar otu, cins saçı gibi bitkilerde yok. İleride görülmüyor. Çok hücreli olma bütün bitkilerde ortaktır. Tek hücreli bitki türü olmaz. Tek hücreli mantarlarda olur, protistalarda bir de bakterilerde olur. Hayvanlar ve bitkilerin hepsi çok hücrelidir. O yüzden tek hücreli bitki olmadığı için doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Bazı bakterilerde plazmit adı verilen küçük D N A parçacıkları bulunur. Aşağıdakilerden hangisi plazmit için doğru değildir? Zor koşullarda dayanıklılığı sağlar. Doğru. Plazmit D N A'sı. Biyoteknolojik çalışmalarda kullanılır. Evet. Kesilip insülin geni aktarılıyor. Kendine eşleyebilir. Evet. D N A'dır çünkü. Kendine eşleyebilir. Halkasaldır. Evet. Bakterilerin D N A'sı zaten halkasal bir yapıdadır. Bu şekilde halkasaldır. Tüm bakterilerde ortaktır. Yanlış. Konjugasyon yapan bakterilerde var. Konjugasyon yapan bakterilerde e, antibiyotiğe direnç genini oluşturuyor. O yüzden doğru cevabımız E seçeneği, yani tüm bakterilerde ortak değildir.